Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir de e, A yüz bir videosu çekeceğiz. Fiyatları göreceğiz. Efendim.
Şundan alayım.
Dur şimdi geliyorum. Bakalım. Arkadaşlar şu salçayı sekiz milyon alıyorduk bundan bir yıl önce. Şu anda otuz iki milyon. Öncü salçalar yüz yirmi T L olmuş. Sultan salça aynı bir litre yok sekiz yüz gram yirmi dokuz elli. Tukaş otuz altı elli. Ören domates salçası yirmi dokuz elli. Salçalar çok fırlayacakmış bakış.
Hayır. İçi aynı ama şekerleri var.
Evet, pirinçlere gelelim. Mercimek kırmızı yaprak. Pirinçlere gelelim diyorum, mercimeği okuyorum. Gerçi mercimek de iki buçuk <clears throat> kilosu elli dokuz doksan beş. Pirinç Osmancık altmış dört yetmiş beş. Bulgurlar. Bulgur köftelik on beş milyon bir kilo. Esmer bulgur on altı. Bulgur pilavlıklar on beş elli. Fiyatlar uçmuş. Önceden üç yüz milyona ben geliyordum. Bütün bir aylık yiyeceğimi alıyordum. Şu anda e, üç yüz T L değil beş, bir buçuk T, milyara, bir buçuk. Bu paraya da alışamadım gerçi ben. Şeker iki kilosu elli doksan. beş kilosu yüz yirmi T L.
Çekiyor ama onları da başka bir gün alırız. Değil mi baba? Şu anda kalacağımızı aldım.
Evet, kahvaltılık tarafı. Zeytin fiyatlarına bakın. Reçel fiyatları, bal fiyatları. Şu an en çok uçan herhalde çikolatalar çok uçtu. Bir de tabii sütler. Sütler aşırı uçtu. Bir ara hatta A yüz birin kendi dost markasını, küçüklerini bulamıyorduk. Şu an gene yok herhalde. Aa, var bir şah. Pardon, dost Bim'indi değil mi? Bir ara bu, bu küçük sütleri bulamıyorduk. Anaokulu birinci sınıfa çok konulduğu için yani yerleri bomboştu.
İçecek fiyatları. Bir de bakalım kap kaşık yerinde neler var arkadaşlar. Bugün biraz boş gibi sanki. Evet. Şöyle rengarenk taslar ve Lav'ın boy boy bardakları var. Şu kapalı kilitli saklama kabları cam olanlar çok güzel. Ama onların da fiyatları uçtu. <laughs> Seni çekmem, merak etme. Bıçaklar, bıçaklar. Evet, bugün bayağı bir boş. Sürahiler ve plastik malzemeler. Gerçi bizim bu köyün A yüz birine e, çok şey gelmiyor. Evet, geçelim bu tarafa. Deterjan ve tuvalet kağıdı bölümüne. Fiyatlar. En çok kullandığım benim bu. yirmi beşe aldığımız tuvalet kağıtları şu anda yetmiş liraya gelmiş. Evet, şimdi şuradan sprey yağ çözücü alacağım ama
Ne olmadı? Ben senin için
hangisinden alıyordum ben?
vurdu ya sana ya. Annem ne?
Buradayım ben. Yağ çöz arıyorum ben. Orhan şundan iki tane alsana.
Anne bu arada done aldık he, haberin olsun.
Şundan iki tane alalım. Bir, iki, bir de yağ çöz alacağız.
Ağırlaştı. Biraz daha ağırlaştı.
Yağ çözü bulamıyorum şu an.
Çünkü bir tane daha var ve o ağır.
En çok kullandığım yağ çöz.
Tıraş şeyi almışsın. Tıraş köpüğü değil.
Evet, A yüz birin yağ çözü
Oğlum diyor kendimi kaldıramıyorum.
fiyatı şu anda gayet uygun. Ondan üç tane aldım.
Kendimi kaldıramıyorum ya.
Duşakabin temizleyicisini hiç kloran kullanmadım şimdiye kadar.
Kaldırdım sonunda.
Evet.
Burada eğilerek geçmem lazım çünkü bak sağlıklı olmadığını keşfetmiştim.
Buradan başka bir şey almayacağız. Kremalar oha on sekiz milyon olmuş arkadaşlar.
Annem söylemiş. En sevdiğim yumurta. Ah.
Pınar'ınki on dört doksan beş. Burada başka herhalde ha, peynirler, küçücük küçücük peynirler vallahi dünya kadar çıkmış.
Hayır o da değil. Ben söyleyeyim. Bak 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 bir Örümcek tavana çıkıyor dedi. Öyle.
Evet. Kasaya doğru gidelim. Şu klasik beyaz peynir elli üç lira altı yüz gram. Bir tane şu Pınar kremadan alsam mı?
Köpek gibi babası, kedi baba.
Bir tane alalım.
Başka köpek babası ve kuş babası var.
Yine uygunu tarihine bakalım.
Çok daha büyük kedi babası ve çok daha büyük köpek babası.
Allah.
Gel sonra parayı bozdurunca alacağım gel.
Evet arkadaşlar, biz kasaya doğru gidiyoruz. Videomuzu burada bitiriyorum. Haydi görüşürüz.
Ağlar örüyor. Bir sağ bir solu sallı. Hey, burada video var.
<coughs>